Sınıf arkadaşım ve saz kursu arkadaşım Tamer. Yeni yılın mutlu ve sağlıklı geçsin. Okullar açılırsa yine birlikte oynayabiliriz inşallah. Yeni yılın kutlu olsun. Mutlu yıllar Tamer.
Merhaba Çınar. İnşallah yeni yılın mutlu ve güzel geçer. Benim sana bir tane hediyem vardı ama bunu ben sana müsait bir zamanda veririm. Yeni yılın inşallah muhteşem güzel geçer. Bay bay.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl bize kutlu olsun. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl sizlere kutlu olsun. Evet sevgili Yusuf. Bu kötü geçen iki bin yirmi yılından sonra iki bin yirmi bir yılının güzel geçmesi dileklerimle bu iki bin yirmi yılında yaşadığımız anıları asla unutmayacağım. Hep kalbimde taşıyacağım. Seni seviyorum, mutlu yıllar diliyorum.
Mutlu yıllar Yiğit Eren.
Canım arkadaşım Berra. Önce senin, sonra ailenin yeni yılını kutlarım. iki bin yirmi bir inşallah sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçer. Bu şarkıyı önce sana, sonra birbirini seven tüm dostlara armağan ediyorum. Hadi o zaman başlayalım. Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Doldurulamaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kadere. Ve yürümek ömür boyu beraberce El ele. Olmasın hiç otsa içten gülen gözlerde yaş. Bir gün gelip ayrılsak bile seninle arkadaş. Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün gelip ayrılsak bile, ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir, ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde, kadere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç otsa içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Yeni yılın kutlu olsun Ali. Bu resim senin için, mutlu yıllar.
Sevgili arkadaşım Salih, yeni yılın kutlu olsun. Nice mutlu yıllar.
Elif Ece, yeni yılın kutlu olsun. Sağlık, mutluluk ve eğlenceyle dolsun.
Kalbimiz neşe dolsun, eğlencemiz bol olsun, her günümüz böyle mutluluk içinde olsun. Başta çekilişte çıkan Sen Asya ve diğer tüm herkesin yılbaşını kutluyorum.
Beren arkadaşın yeni yılını kutlar, sevdiklerinle birlikte hayırlı, huzurlu ve sağlıklı yıllar dilerim.
Ho ho ho! Merhaba çocuklar. iki bin yirmiden kurtuluyoruz. iki bin yirmi bire inşallah hepimiz sağlıklı ve mutlu gireriz.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all.
All the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Çınar Mert, yeni yılın kutlu olsun. Arkadaşlar sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Canım arkadaşım Beren, yeni yılın kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Arkadaşım Muhammed, iki bin yirmi bir yılı sana sağlıklı, mutlu, huzurlu seneler getirsin.
Yılbaşın kutlu olsun. Seni çok seviyorum Yağmur.
Nice yıllarda arkadaşlığımıza Beril'cim. Böyle. Mutlu yıllar.
Armila, buradakiler karlar, yani kar yağıyor. Ee, burada dünya maske takmış. Kafasında da e, Noel Baba'nın şapkası var. Sonra burada bir tane turuncu hediye paketi var. Sonra burada da yılbaşı ağacı var. Yeni yılın tekrardan kutlu olsun arkadaşım.
Zeynep'cim yeni yılını kutluyorum. iki bin yirmi bir sağlık ve huzurla geçsin. Seni çok seviyorum canım arkadaşım.
Meryem, bunu senin için yaptım, böyle bir tane çek. Umarım beğenirsin. Yeni yılını kutluyorum. Seni çok seviyorum.
Arkadaşım, yeni yılın kutlu olsun. iki bin yirmi bir sana ve ailene sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Mutlu yıllar.
Canım arkadaşım Ayşenaz, yeni yılın kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Umarım ailenle ve sevdiklerinle sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl geçirirsin.
Sevgili arkadaşım Yağız, yeni yılın kutlu olsun. Mutlu yıllar. Her şeyin gönlünce olmasını dilerim.
Yeni yılda umutların gerçek, mutlulukların sonsuz olsun. Mutlu yıllar Ayşe Şevval. Seni çok seviyorum.
Yeni yıl. Bir yaş daha büyüdük. Girdik yeni yıllara. on iki aydır yürüdük. Vardık yeni yıllara. Koca bir ya- yıl devrildi. Takvim başa çevrildi. Hoş geldin, sefa getirdi. Erdik yeni yıla. Mutlu yıllar Çınar Küçükçakır.
Yeni umutlara ihtiyacın var. Düşüncelerin her yanı kaplar. Koca bir yıl daha geçti gitti. Hepimizin vardır bir hayali. Dilerim ki gerçek olsun olsun. Yeni yıl herkese kutlu olsun. Döndüm baktım geriye, geriye, geriye. Bir yıl daha geçti, iyisiyle kötüsüyle.